Baba.
Ne haber evlat?
Hoş geldin babacım.
Hoş bulduk. Bu güzel hanımefendi de kim?
Bu kızım baba.
Hanımefendi.
Merhabalar.
Müstakbel gelinin.
Memnun oldum kızım.
Ben de memnun oldum.
İzcim.
Çıksın ki hepsi duysun.
Tamam, kapat kapat şunu.
Pamuğu bastırın. Tamamdır.
Bu nasıl bir telefon melodisi ya? <laughs> Koşarak
Buna rezillik ya.
Abi yanımızda çaldırdın onu ya.
Böyle ciddiyetsizlik olur mu ya?
Bir de teğmen meymen çavuş mu ne bu adam?
Neymiş telefonumu da ya. Birader. Aynen. Ee, numarasını size bırakmıştı. Valentin'e ulaşır mısınız lütfen? Beni almaya gelecek.
Tabii arıyorum hemen.
Onun sikim ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Motor üstündekilere bir bakalım uzaktan böyle arabayı çekip herkes insin. Yan yana geçelim.
Çatıcılar.
Çatıcılar. Merhaba.
Aa direkt adam.
Dağıldı amına koyayım.
Aa.
Drivers.
Oo.
Kaçıyorlar mı?
Lan.
Kaçıyor mu onlar?
Aa, hiçbir şey yapmadık ki.
Adamlar kaçtı
Oğlum daha hiçbir şey
Oğlum önünü kesme. Önü, önünü niye kesiyorsun?
Kesme önünü, kesme gitsin. Gitsin adam.
Niye kesiyorsun?
Saldım. Adam aşağı atlıyor. Adam aşağı atlıyor.
Air birimi alçak irtifada sandalyelerin olduğu bölgeyi tara hemen.
Anlaşıldı, iyi bir tarama gerçekleştiriyor.
Lan bu da amına... Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geleni attım. Geleni, iyi misin oğlum? Amına koyayım, flik attım adama. O kadar korkuttu ki beni. <laughs> Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok.
Oy! Ah, polis çarptı.
Geç çabuk.
Lan! Lan!
Orospu çocukları!
Lan! İyi misin?
Lan piçin oğlu.
İyi misin? Eylül?
Oo, iyiyim.
Anasını siktiğim Onur'u, orospu çocuğu.
Aa.
Ormana gidelim mi?
Ormana mı?
Evet.
Bana mı sıkacaksın? Hayır.
<laughs> Öyle bir şey demedim ki.
Ambulans.
Dikkat et.
Aa, motor bozuldu.
Şahısın lastiği patladı.
Bin B K G. Bas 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 bas. Kral.
C J.
<laughs> Aracım lastik patladı, bir tane arkadaş aldı benim.
Neredesin? Gelin.
Deni değil, deni değil, A J.
Kimi arayıp kimi aramayacağımı sen söyleyemezsin.
Ama adamı da Adamı Sen niye beni arıyorsun?
Adamı da getireceğim.
Ben onu anlamadım.
Ben onu da arayacağım. Geçin duvara.
Tamam, biz burada duruyoruz.
Duvara geçin arkadaşlar. Aa.
Yaralanan memur var mı?
Koray iyi misin? Kod sıfır arkadaşlar. Bölgeye acil bir S M S talep ediyorum.
Anlaşıldı, bağlanıyorum.
Aa, siktir! Wow! Frenler patladı Melodi. Melodi, oh. İyi misin? Aa, omzum.
Senin lütfen kalk. Bu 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 muydu sana giyeceğim dediğin? Bu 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 muydu ki gidiyorum dediğin mi beni bu bıraktı? Ne olur kalk kalk hadi gidelim. Lütfen kalk kalk gidelim ne ne olur. Hüseyin kalk.
Son kez öpeyim mi?
Yaltan.
Lan basacak bu.
Ya ne oluyor?
Bak hareket etme bak sıkarım.
Çavuş ateş et.
Aa!
Oha!
Düştü.
Çavuş dikkat.
Allah düştü. Kurtulduk.
Bir gün teke teke çıkacağız. Elindekini bırakacaksın. Tokatlaşacağız oğlum seninle.
Kabul.
Kıpkırmızı çıkacaksın lan.
Çıkınca bul beni.
Gibi kıpkırmızı olacak suratın.
Çıkınca bul beni aslanım.
Son bir sözün var mı?
Yarrağımı ye.
Salak. Gerizekalı.
Affedersiniz. Affedersiniz beyefendi.
Tamamdır, burada işte, tamam.
beş net.
Efendim hız sınırımız nedir?
Belirleyeceğim otobana çıktığımızda. Allah!
Böyle bir şey olmamalıydı ama.
Aytuğ.
Ya böyle bir şey olmamalı.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar iyi.
Yeah.
Hey makarna saçlı, bana bak boncuk kaslı. Senin aklını alırım. Ama çok tıpsızsın, alamam. Yarağımı ye, oh yeah.
Allah.